Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde oran testlerine giriş yapacağız. Oran testlerinden birinci olarak tek oran testinin nasıl uygulandığını, hangi durumlarda uygulandığı konusunda biraz sizlerle birlikte paylaşım yapmak istiyorum. Ana kütleye ait herhangi bir niteliği bildiğimiz zaman belirli bir orandan büyük, küçük ya da farklı olup olmadığını test etmek ki bunu daha önceki konularımızda alternatif hipotezin hangi yönde kurulduğuyla alakalı olan bir durumdan bahsetmiştik. Eğer alternatif hipotezimiz kurmuş olduğumuz hipotezde %35'lik bir değere eşit değil şeklinde kuruluyorsa bunun not equal, küçüktür ya da büyüktür şeklinde kuruluyorsa ki bunlar da tek yönlü hipotezleri kurmuş olduğumuzu daha önceden sizlerle birlikte paylaşmıştık. Mesela biz pazar payının %35'in elinde bulunduran bir firmayı ele aldığımızı düşünelim. Satışları ile ilgili yapılan ve 120 birimi kapsayan örneklemde söz konusu oranı %23.8 olarak elde etmiştir. %23.8 olarak elde etmiş olduğu bu oranın acaba gerçekten %35'lik pazar payını iddia etmiş olduğu bu pazar payını elinde bulundurup bulundurmadığını test edebiliriz. Biz burada bir kitlenin içerisinden örneklem alarak araştırmış olduğumuz o vakanın, konunun kitlenin içerisinde daha önce iddia edildiği gibi ya da bizim merak ettiğimiz gibi ya da kriterlerimize uyup uymadığını belirleme gibi belirli bir oranın o kitlenin içerisinden elde edilip edilmediğini test etmiş olduğumuz bir yöntemdir. Hipotezlerimiz nasıl kuruluyor? Firmanın pazar payının %35'e eşit olduğu ve %35'e eşit olmadığı şeklinde kurulan bir yapı söz konusu. Şimdi baktığımız zaman 122 kişi içerisinde bunun analizini yapabilmek için Basic'te one proportion, tek bir tane oranımız var. One proportion'da verileri sütuna 0, 1, 0, 1 şeklinde de girebilirsiniz. Ya da elinizde özet bilgi vardır. 29 kişi buldum 122 kişiden ya da 500 kişiyle görüştüm. Bana sadece 32 tanesi evet cevabını verdi şeklinde bir veri giriş mantığı vardır. Burada biz hipotezimizi %35 ile birlikte ifade edeceğiz. Şimdi ben buraya normal 35 girdiğim zaman OK tıkladığımda bir hatayla karşılaşacağım. Yani bana diyor ki şuraya girecek olduğunuz değer 0 ile 1 arasında olmak zorunda. 0 ile 1 arasında buraya bir değer girdiğiniz zaman herhangi bir uyarı vermeyecektir. Şimdi baktığımız zaman %35 ile başlayan bir H0 hipotezimiz ve %35'e eşit olmayan bir H1 hipotezimiz var. Alternatif hipotezimiz 29 kişi 122 kişiden evet ben bu ürünü kullanırım, alırım ya da 29 tane 122 tane parçanın içerisinde arızalı parça olabilir gibi. Tek bir oran içerisinde hesaplamış olduğumuz ki 29 kişinin 122 kişiye oranladığımız zaman %23.77'lik bir P değer, oran olasılık değeri elde etmiş oluruz. Burada bu elde etmiş olduğumuz %23'lük kesimin güven aralığına baktığımız zaman %16.53 ile %32.32 arasında değiştiğini görüyoruz. Elde etmiş olduğumuz P değerine bakınca 0.008 elde ettik ve bu değerimiz 0.05'ten küçük olduğu için istatistiksel olarak elde etmiş olduğumuz değerler birbirlerinden farklıdır. Yani biz aslında elde etmiş olduğumuz bu oran %35'lik kesimden farklı bir değer olduğu karşımıza çıkmış oldu. Bu şekliyle birlikte eğer tek bir grubunuz varsa ve bu grup içerisinde belirli bir oranı daha önceden belirlenmiş bir gold standart ya da herhangi bir değere göre kıyaslamak istiyorsanız one proportion'dan istediğiniz gibi analiz yapma şansına sahipsiniz.